Masa varsa yanında ne vardır?
Bu yanında yüz on üç vardı, burada yüz on bir vardı.
Peki sana sesle öyle anlatmaya çalışacağım. Hani köpekleri öyle sesle eğitirler ya.
Hangi okuldan çıktığı belli oldu.
Tarihi bir olaya şahitlik edecek olsan neyi böyle canlı canlı izlemek isterdin?
Aa, evet, daha bak güzel bir soruymuş. Ben Cumhuriyet'in ilanı ya.
Onları dayadığın yer meğersem ayıymış.
Neyse artık bebeği verip kurtulacağız.
Arkadaşım bu bir doğa filmi.
E siz yoksunuz.
Hayır. Vatandaş salak seviyor. Ben ne yapayım?
Ama sizi sahneye çıkaramayız.
Hayır.
Easy easy. Tamam tamam. Tamam tamam.
Sen çocukluğundan beri Demet Hanım'ın şoförüsün.
Çocukluğumdan ehliyetim yokken daha koymuşlar ya. <laughs> Direksiyon arasından mı bakayım? İtekliyor muyum arabayı?
<laughs> Direksiyon arasından seni hayal ettim de.
Ben de sizi dördüncü viteste hayal ettim.
Kalk.
Ay hiç kalkasım yok.
Kalk.
Ay yılların yorgunluğu, yatayım biraz.
Kalk.
Madem adadayım artık dinleneyim bu sezon.
Arkadaşım ne kadar hayvan varsa yollarım üstüne kalk.
Hazır olun, yönetmen sahneye gelecek. Mu- Muhittin ben.
Ben de İlknur.
Çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Kaça gidiyorsun?
Üniversite üç.
Çok güzel bir şey.
Sen kaça gidiyorsun?
Gecelik mi?
Arkadaşım sen de ona bir şaka yap aşağıdan. Pozitifsiniz.
Hop tutmasam düşüyordun.
<laughs> O benim elim değil ki. Arkadaşım adam çocuk istiyor. Çocuk ol.
Filmin adı Tolgacık Dönüyor. Ben tamamını mı çekersiniz diye.
Evet. Müzisyen bırak kendini. Ellerini ve ayaklarını kaldır.
Allah'tan öyle bir şey yemedim.
Evet neyse düzelmiş.
Allah'ım inanamıyorum. Teşekkür ediyorum.
Ben korktum yalnız. Şimdi üniversite öğrencisi kız olarak ben böyle yapan bir adamın yanına nasıl gideyim?
Ben de zaten üniversiteye böyle giden bir kızla ilgili çok iyi şeyler...
Kolay.
Mesela ona eğitici bir şey söyle.
İçerideki o siyah fermuarlı cepte bütün D V D'si listesi orada.
Arkadaşım ya. Sarp.
Hocam her zaman U S B'den iyidir. Çünkü sıkıştırılmamış format.
Sarp kendine gel, tamam mı? Sadece beni dinleyeceksin.
Beni kesin tutuklayacaklar ya. Ciddiyim zannedecek.
Söyle seyirciye.
Bütün C D'leri izledim.
Hayır ulan! Sen de yok. Lan sümsüyü görüyor mu diye gir. üç, iki, bir buyurun.
Sümsük değil o, zumzuk o.
Lan sümsüyü görüyor musun sen?
Sümsük orada, yönetmen.
Evet. Al bağır oradan gel, üzgün bir şekilde geliyorsun. Seyirci ağzında üzgün müziği yap.
Ee mi? Bence şu an ailen üzüldü bunu yaptığın için.
Seyirci bir şey yapma. Seyirci bir şey yapma Allah'ını seversen ben yaparım. Evet.
Benim de kafamda size karşı aynı duygular var.
Ne var?
Ananana.
Ah! Gör, gerçekten sana yemin ederim gördüğüm en güzel erkek kadınsın.
Hangi sitelerde dolaşıyorsun?
Allah rahatlık versin.
Şimdi kız hangi tarafa dönecek?
Benim için hiç fark etmez.
Sen de İbrahim Tatlıses'ten anam anamı biliyor musun?
Sizinkini belki hatırlayamayabilir ama. Çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Kaça gidiyorsun?
Üniversite üç.
Çok güzel bir şey. Kızlarımızın okuması.
Sen de söyle İlknur, sen de ona sor.
Sen kaça gidiyorsun?
Gecelik mi?
Benim tepeme attırma. Aldım az önceki mesajı. Salla şapkanı. Anladın mı?
Siz bunun altındakini anladınız mı?
Percocet, yeah. Miley Percocet, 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 yeah.
Dışarı.
Hayır hayır, patron meşgul mü sor.
Patron meşgul mü?
Gevşek gevşek konuşuyorsun kızla.
Ee, patron meşgul.
Yavşağın önde gidenisin sen.
Merhabalar, e, patronla görüşecektim. Ben yönetmeniniz.
Giderken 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 bir ayıya rastlarsınız.
Ah, hocam filmi çekiyorsunuz.
Hayır, elini yumruğunu uzat. İki yumruğunu da hangisi hangisini seçerse.
Hangi elimi seçiyorsun?
Kaç yaşındasın?
on sekiz.
on sekiz ise en çok kullandığın elin. Ben bunu seçiyorum.
Smoke weed every day.
En iyisi siz bir hayvan taklidi yapın da ben meydanda sizi göreyim.
Tamam yapayım. Kestik.
Percocet, Miley Percocet,
Ağzın leş gibi içki kokuyor sabah sana yakla.
Ağzın leş gibi içki kokuyor be.
Hayır hayır senin senin kokuyor.
Yazık ayıp be hamile kadına.
Sen yaklaş.
Senin kokuyor. Ne biçim kadınsın sen, yanında taşıyorum seni.
O değil ulan.
O değil.
Senin kokuyor geri zekalı.
Senin kokuyor.
Kel olanın kokuyor.
Burada oturup. İşte bu.
Hayır ulan. Hem kel hem salak kokalan kokuyor. Ee, prodüksiyon bir at ver bunlara hemen. Çabuk bir at ver bunlara.
Böyle prodüksiyonlarda yönetmen asla sahneye çıkmaz. İşte inat. Geleceğim diye tutturuyor.
Sen çok şeysin böyle bir, ne bileyim böyle bir kendini bir şey zanneden, sonradan görme falan böyle yerli yersiz espriler yapan falan böyle bir tipsin, tamam mı? Ve
Yönetmen, yönetmen miyim?
vur kazmayı kazmayı müzisyen vur kazma.
Bu telife, telife girmesin.
Ha, girmez girmez. Girerse bana girer.
Tabii bana...
Şey sen
Vur kazmayı, kazmayı, vur çapayı, çap. Niye böyle şeyler yapıyorsun?
sen bağırma.
Ha.
Kime girdiyse o bağırsın.
Yönetmen bir saattir bağırıyor farkındaysan.
Ee, Sarp bu ne?
Yok yok korkacak bir şey yok.
Oğlum beyaz peruk ne lan?
Bilmiyorum, taktılar.
Suzan niye beyaz peruk taktın buna? Hey, Sarp babandan bir şey iste.
Baba ağzıma damacanadan su döker misin?
İstersen şöyle yapalım. Su sebili mantığı yapalım. Seni damacanaya oturtayım. Ağzından sıcak soğuk ayarını sen yap. Ya bu nasıl bir insan evladı ya?
Ezgi saçını sakın kaldırma. Ay! Evet öyle kalk. Evet bağır.
Size perde arası onar lira daha alacağız sizden.
Aşk olsun on lira.
Ağzını koklayacağım lan. Hohla lan. Aç ağzını. Burnunu ağzına sok kokla. Sok burnunu ağzına. Lan soksana. Müzisyen niye sokmuyorsun?
Bu kadar meraklıysan gel hortumun öbür ucunu kokla.
Percocet, Miley Percocet, Percocet, Miley.
Müzisyen salak salak şeyler çalma. Ben kestik dediğimde kestik tonu ver. Ne bakıyorsun? Evet.
Sessizce posta koyanı ilk defa gördüm. Gerçekten. Hocam tebrik ediyorum. Ağzını açmadan kapağı koydun. Yılların tecrübesi.
He? Ben senin rüyana karışmıyorum.
Ha değil.
Pislik yapma yeter. Üç, iki, bir. Komşunu görüyorsun rüyada. Gör komşuyu. Komşunun ismini söyle, Ezgi öyle vursun. Buyurun.
Yönetmen.
Arkadaşım. Önünde masa varsa yanında ne vardır?
Bu yanında yüz on üç vardı, burada yüz on bir vardı.
Peki sana sesle öyle anlatmaya çalışacağım. Hani köpekleri öyle sesle eğitirler ya.
Hangi okuldan çıktığı belli oldu.
Black money, let them say amen. I'm just trying to make it clear, boy, right man.
Bence parlak bir dönemmiş, hoşuma gitti.
Tamam, seni bu dönemin mucidi yapalım. Tekerleği sen bul.
Tamam, gelin hocam.